Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün bebek askeri halimle korkunç bir olayı çözmeye gidiyorum. O yüzden derhal şöyle elime de kılıcımı aldım arkadaşlar. Olay mahalline gidiyorum böyle gördüğünüz gibi. Aa, yine bu apartmanın önünde bayağı bir olay olmuş. O zaman bakalım tanıklara sormak başlasın. Rüzgar'cım, Rüzgar'cım dostum, burada ne oldu anlatır mısın? Bilmiyorum bebek asker ama duydum ki gerçekten korkunç şeyler yapmış üvey anne. Onu bu sefer kesinlikle durdurman lazım. Hayır ya, Kerem komiseri yani babamı bir türlü rahat bırakmadı bu kadın. Herhalde babam onun icabına bakacaktır. Neyse. Aslı komiser burada ne oldu?
Ay bilmiyorum ki bebek polis asker ya. Ay hayatımın anlamı. Keşke ben bilsem de ben halletsem işi. Ama gerçekten dikkatli ol, tamam mı? Bu işi çözmek zor olacaktır. Ay evet bebek asker ya. Gerçekten bir sürü insan girdi içeri ama bir daha çıkmadılar. Hayatımın anlamı, birazcık dikkatli ol, tamam mı?
Tamamdır Miray teyze, tamamdır anneciğim. Rüzgar sen de dikkat et kendine. O zaman ben de bebek asker olarak içeri giriyorum. Arkadaşlar benim okulda hiç arkadaşım yok. Abone olup like atar mısınız? Minecraft parodileri ailemiz büyüsün, tamam mı? Yoksa ben okulda yalnız başıma kalırım. Siz hiç yalnız kalmak ne demek biliyor musunuz? Hadi benim arkadaşım olun, abone olun, like atın, bu macerada yanımda olun. Şimdi içeri girelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, Süper Tepegöz amca. Ne yapıyorsun? Bu sorular da ne böyle?
Evlat, bu soruyu bilirsen doğru kapıdan gideceksin. Ama buradaki soruyu cevaplaman lazım. Bu soruyu yapamazsan doğru yoldan gidemezsin.
Tamam Tepegöz amca, bakalım ne diyormuş. 2 artı 4 eşittir soru işareti. Ya 9'muş ya 6'ymış. Arkadaşlar ben matematik bilmiyorum. O zaman şöyle yapalım. Bu sorunun cevabını yorumlara yazan herkese kalp atayım. Hadi bakalım 2 artı 4 kaç eder? Yorumlara yazın, ben de size kalp atayım. Şimdilik o piti piti oynayacağım. O piti piti karamela sepeti. Hop burası çıktı. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kılıcımızı alalım. Evet keriz mafyalar, geber lan, geber geber. Hayır olamaz, yanıyorum. Hoppala geri çıktım. Şöyle bunları yana yana öldüreceğim. Geber geber geber. Al bakalım sen de geç aşağı. Şöyle don lan sen de şöyle zınk geç bakalım böyle. Geç geber geber geber. Şöyle öl lan öl. Allah'ın belası seni. Yanıyorum hala, çok acıyor canım ya, yanma. Oh tamamdır, rahatladım. Şimdi şöyle ilerleyelim arkadaşlar. Bu kerizlerin hepsinin arkası dönük bana. Şöyle tak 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 geç bakalım şöyle. Selamun aleyküm, selamun aleyküm, selamun aleyküm. Antep kızları sizi bekler. Gebey gebey. Şimdi sıra şimdi bak bak arkadaşlar. Tam kel kafasına vuracağım şunun. Hoppala geç bakalım lava eşeği eşek. Şeyh amca, Şeyh amca sana bir şey yapmadılar değil mi?
Merak etme evlat. Bana isteseler de bir şey yapamazlar zaten o aptal keltoşlar. Her neyse, görevinde ilerlemen için sana bir sürü silah biriktirdim. Ancak bu silahları kullanmak gerçekten zordur. Dikkatli ol evlat.
Teşekkür ederim Şeyh amca. Bakalım vay anam babam be. Şeyh amcam bana neler toplamış böyle. Harbiden vay anam babam be. Neyse şöyle ilerleyelim. Hop bir de.
Al bakalım Türk ışını. Biraz da alev verelim şöyle, yat aşağı. Eşşoğlu eşek seni. Şöyle hop bidik böyle gidelim. Zıpla zıpla zıplayalım. Hop bidik hop bidik zıplayalım. Hadi bakalım bebek asker, az kaldı, hop bidik. Bir tane daha hoppala. Geldim bakalım. Aa, sünnetçi amcalar. Şöyle sünnetçi amcaları dondurmam lazım. Al bakalım. Tak şöyle bir tane tam yüzüne vuran yumruk saldırısı. Al bakalım. Türk ateşi. Türk mermisi, geber geber, geç bakalım aşağı. Sen de yan bakalım cayır cayır eşşoğlu eşeğin herifi. Neyse. Burada acaba ne var? Aa, karşıya Türk atlayışı yapmam lazım arkadaşlar. Şunlara bakın. Neyse. İlk bakalım şöyle Ali Türk ateşini alın. İçinizde hissedin pislikler size. Biraz da şöyle bam. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Hop Ceren'im hoppala. Selamun aleyküm Antep kızları sizi bekler. Al bakalım alın. Al bakalım, biraz daha alev verelim. Ben yanıyorsam siz de yanacaksınız. Şöyle geber lan geber lan geber lan. Sen de al bakalım. Hayır, bu ateş kafadan kurtulmanın en güzel yolu buzdur herhalde. Şöyle buzla vuracağım bunu. Al bakalım. Don lan don lan. Ana, donacağı yok bunun. Şöyle bam. Şöyle biraz da tarayayım bakalım tarayayım bakalım. Şöyle üstüne şöyle verirsem biraz biraz mermi vereyim. Al bakalım şöyle ateşe ateşle karşılık vereceğim o zaman. Lazer ateşi. Güzel. Cehennemin dibini böyle pislik lanet olası herif. Şimdi hayır, buraya bakın arkadaşlar. Burada çok fazla düşman var. Hepsini o zaman lazer pompalısıyla öldüreceğim. Al bakalım al bakalım al bakalım. Bam! Dünya saldırısı. Şöyle Türk ışını verelim. Al lan sen de, al lan sen de. Şöyle biraz daha lazer verelim bakalım. Da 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 da. Biraz da geleneksel yöntemlerle mermiyle çözeceğim işimizi. <laughs> Kimse bebek askeri duyduyamaz. Al lan eşşoğlu eşeğin herifi. Hepinizden kurtulacağım. Geber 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 geber. Şimdi bunları da öldürelim. Bam bam bam. Tepe göz öldürücü bomba saldırısı. Bam. Şöyle biraz da Türk saldırısı. Biraz daha şöyle şu dünyalardan atalım arkadaşlar. Dünya patlatıcıdan atalım. Geber lan artık eşşoğlu eşek. Son bir tane daha tam büllüğüne sıkacağım. Bam. Ölmedi. Hadi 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 hadi. Bam. İşte böyle yatarsın aşağı pislik herif. Neyse, buraları falan parçaladık ama yapacak bir şey yok. Şimdi yukarı çıkalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop çıktık. Geber lan artık, bir tane daha tepegöz var. Bu da kardeşi herhalde. Al lan al lan al lan al lan al lan. Şöyle biraz da mermi verelim bakalım. Tam büllüğünden sıkacağım seni. Geber bakalım. İşte böyle gebertirler. Hadi bakalım şuradan geçelim. Hoppala. Ana. Kaslı fakir abi. Ne yapıyorsun burada?
Evlat, burası aradığın yer değil. Ben de buraya kadar ulaştım ama beni buraya sıkıştırdılar. Gördüğün soldaki sandıktaki soruyu cevaplarsan doğru yola ulaşacaksın. Ama ben matematik bilmediğim için burada kaldım. Hadi bakalım, bu işi sana veriyorum.
Ama fakir amca, senin bu matematikleri yapabiliyor olman lazım. Sen lise okumuş adamsın. Bu kadar aptal mısın? <laughs> Aptal fakir, fakir amca aptal, fakir amca aptal. Neyse bakalım soru ne diyormuş. 7 artı 6. Allah Allah, kaç eder acaba? 12.
Olmadı. 14. O da olmadı. 19. O zaman 1 milyon. Şöyle 1 milyon yazalım. O da olmadı ya. Of ya. Kaç herhalde? O zaman 13. Evet. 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 Arkadaşlar herhalde geldiğim yere geri dönmem lazımmış. Bakın buradan atlayamayacağım için buradaki delik de çok işime yaradı. Geronimo. Şimdi geri dönmem lazım. Türk uçuşu. Şöyle Türk uçuşumu kullanarak geriye çok hızlıca dönebilirim. Hoppala. Shrek amca kendine dikkat et. Hemen şöyle diğer kapıdan geçmem lazım. Tepegöz abi. Söyleseydin de ben direkt halletseydim ya bu işi. Neyse. Tepegöz amcaya kızmayalım. Hoppala. Eller havaya seni pislik üvey anne. Hayır. Zavallı Arda'yı kaçırmış. Ellerini havaya kaldır yoksa vururum seni. Duydun mu beni?
Ay, ay bebek asker ne kadar korktum ya. Sen ne kadar aptal, ne kadar salak, ne kadar akılsız bir çocuksun. Gerçekten senden korksam bu işleri yapar mıyım? Ah, ah zavallı çocuk. Burada hemen öleceksin.
Asıl sen öleceksin aptal kadın. Al bakalım. Da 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 da. Şöyle biraz da özel atış saldırısı. Sana biraz da lazer verelim. Şimdi de donduralım. Şöyle beni iyi izleyin arkadaşlar. Dondu don, al bakalım al bakalım al bakalım. Şöyle don lan don don eşşoğlu eşeğin karısı. Lazer pompası vereyim. Aa, olmadı başka silahlarından. Şöyle tam bacaklarına 3 mermi, diğer bacağına 3 mermi, kollarına da 3 mermi. İşte böyle yatarsın aşağı. Haha ezik seni. Sen kimsin lan bebek askeri artistlik yapıyorsun? Neyse Kerem komiseri bulamadık ama. Aa, doğru, Keko benim bacağımla kolumu kesmişti. Neyse bu da başka bir günün hikayesi. Şöyle şunları atalım, bismillahirrahmanirrahim. Kurtardık sonunda. Kardeşim kurtardım seni, üzülmene gerek kalmadı. Şöyle hemen çıkartalım dostumuzu da. Arda çok korkmuş ya. Rüzgar, Arda ile sen ilgilenirsin tamam mı? Baksana kardeşin ne kadar üzülmüş. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika bir bölümün daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Beni yalnız bırakmayın. Arkadaşsız bırakmayın beni. Ayrıca arkadaşlar sağda ve soldaki videolar harika videolar ve o videolarda da sürprizim var. Hadi o videolara tıklayın dostlarım. Hepinizi çok seviyorum Minecraft Parodileri ailesi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.